Eklemiş olduğum bir ürünü kendi bulunduğu kategoride nasıl daha üst sıralarda gösterebileceğimizi kontrol edelim. İlk önce yönetim panelime girdiğim zaman karşımda 5 tane ürün var. Bu 5 tane üründen ayakkabı ve aksesuar kategorisinde 4 tane ürün var. Hemen bunu web sitemiz üzerinden de kontrol edelim. Site ön izlemesi için tıklayınız butonuna basıyorum. Buradan ayakkabı ve aksesuar kategorisindeki ürünleri listelemek istediğim için buradaki kategoriye tıklıyorum. Ve bu kategoride karşımda 4 tane ürün geliyor. Bu kategorideki 4 tane üründen bazı ürünleri ilk sırada göstermek isteyebilirsiniz. Örnek olarak varsayalım ki bu kategoriye girildiği zaman ilk satırda saatlerin gözükmesini istiyorsunuz. Bunu yapmak için ilk sırada göstermek istediğiniz ürünleri ayakkabı ve aksesuar kategorisinin vitrinine atamanız gerekir. Bunu da şu şekilde yapıyoruz. Ürünler menüsüne girdiğiniz zaman hangi ürünü o kategorinin vitrininde birinci sırada göstermek istiyorsanız o ürün için sağ tarafındaki renkli butonlardan turuncu kategori vitrini butonuna basmamız gerekir. Biz saatlerin ilk sırada çıkmasını istediğimiz için sadece saatler için turuncu butona basmamız yeterli. Şimdi kontrol edelim. Bu sayfayı yenilediğim zaman saatlerin ilk iki sırada gelmesini bekliyorum. Bakın ilk iki sırada saatler gelmiş oldu. Bu esnada şuna da ihtiyacınız olur. İlk sırada göstermek istediğiniz ürünleri de kendi arasında sıralamak isteyebilirsiniz. Mesela siyah kol saatini birinci sıraya, siyah TK44 kol saatini ikinci sıraya almak isteyebilirsiniz. Bunun için de ürünler menüsünün altında vitrin ürün düzeni butonuna tıklıyoruz. Buradan kategori ve marka vitrin düzenine tıklıyoruz. Biz bir kategorinin vitrinini düzenlemek istediğimiz için kategoriyi tercih ediyoruz ve vitrinini düzenlemek istediğimiz kategoriyi tercih ediyoruz. O da ayakkabı ve aksesuar. Bakın bu kategoriyi seçtiğim zaman bu kategoride 4 tane ürün olmasına rağmen bu kategorinin vitrinine sadece 2 tane ürün atadığım için bu 2 tane ürün gözüküyor. Hangi sırada çıkmasını istiyorsam sürükleyip bırakmam yeterli. Artık siyah kol saati birinci sırada, siyah TK44 kol saati ikinci sırada gözükecek. Hemen kontrol edelim. Sayfamı yenilediğim zaman %2 indirimli olan siyah TK44 kol saatinin ikinci sıraya gelmesini bekliyorum. Hemen yenileyelim. Bakın %2 indirimli olan ürün ikinci sıraya gelmiş oldu.
Bu şekilde bir kategori içerisinde bulunan ürünlerden hangilerini üst sırada göstermek isterseniz o kategoriye girildiğinde rahatlıkla bu şekilde işlemleri gerçekleştirebilir. O kategorinin vitrininde ilk sırada göstermek istediğiniz ürünleri de örnekteki gibi kendi arasında rahatlıkla sıralayabilirsiniz.